BEBEĞİME. Adını Ömer Faruk koydum, batıl yok olsun diye. Yaşasaydın on dokuzluk delikanlı olacaktın şimdiye. Giderken zamanı durdurdun benze diye bebeğe. Şehadet alnına yazılmış bebeğim ezelden ezele. Canım oğlum sen rahat uyu, seni öldürenler silindi. Annen mücadelede yetimlerin davası için didindi. Biz mücadeledeyken arş-ı aladan yerlere nur indi. O nurla lain ve dostları köşe bucak saklandı, sindi. Allah bana ömür verdikçe intikamın için yaşayacağım. Doğmamış bebeğime kastedenlerden hakkımı alacağım. Sıbyan mektepleri davamla senin de hesabını soracağım. Neyse şeriatte hükmü bunun, kıyma deseler de kıyacağım. Bugün değilse bile hak nizamı yakındır, mutlak kurulur. Boynuzsuz koyunun hesabı boynuzlu koyundan sorulur. Bizim hesabımız da sanmasınlar sade mahşerde görülür. Zulüm suçu ağırdır, zalimin defteri dünyadayken de dürülür.
Garip garip.